Aziz! Öyle arkanı dönüp bana bir şey söylemeden gidemezsin. Şu an yukarıda ölüm kalım savaşı veren adam benim babam. Konuştuğun kişi de benim karım. Babamla aranızda geçenleri bana söylemeye mecbursun.
Benim sana hiçbir mecburiyetim yok. Beni zorlama Adem.
Aziz, o ne yaparsa yapsın benim babam. Ve onun bu hale gelmesine sebep olan sensin. Oğul olarak açıklama benim hakkım.
Ben de tam bu hak için geldim işte. Babama ne olduğunu sormak için geldim. Buraya geldiğimde benim gözümün içine baka baka baban intihar etti dedi bana. Kendi canına kıydı dedi. Günlerce uyumadım ben. Kendimi suçladım hep, biliyor musun? Dedim ki, dedim babam benim yüzümden mi acaba kendi canına kıydı dedim. Ne yediğim lokmadan tad aldım, ne içtiğim sudan tad aldım. Yani güldüğüm zaman bile benim aklıma, benim aklıma hep babama ihanet ettiğim geldi. Ama benim amcamın söylediği her şey yalanmış. Benim babam ne iflas etmiş ne de kendi canına kıymış. Amcam yine bana yalan söylemiş. Benim babam öldürülmüş Adem. Benim babam öldürülmüş.